New York şehrinin kalabalığında yalnız yaşayan Elif, yıllardır bir şirkette satış departmanında çalışıyordu. Şehrin gürültüsünden uzak, işine odaklanarak geçirdiği günler onun için sıradan ve tahmin edilebilir bir rutin haline gelmişti. Ancak bir gün, ekibe yeni bir çalışan katıldı, Serkan. İlk görüşte Elif'in dikkatini çeken bu adamın karanlık bir havası vardı. Gözleri derin ve boş gibiydi, gülümsemesi ise soğuk ve rahatsız ediciydi. Elif, Serkan ile tanıştığında içindeki tedirginliği bastırmaya çalıştı ama onun varlığı ofisteki atmosferi aniden değiştirdi. Diğer çalışanlar, Serkan'ın garip davranışlarını fısıldayarak konuşmaya başladılar. Elif ise tüm bunları önemsememeye karar verdi. Ancak akşam işten çıkarken, Serkan'ın ona baktığı o keskin gözlerinin üzerindeki yoğunluğu hissedebiliyordu. Eve döndüğünde kedisi Mavi'nin tuhaf davranışlarıyla karşılaştı. Mavi, sürekli pencereden dışarı bakıyor, yerinde duramıyor ve sık sık hırıldanıyordu. Elif, kedisinin bu halleriyle dalga geçti ama içindeki huzursuzluk gitgide büyüyordu. Gece boyunca her ses onu uyandırdı ve Mavi'nin alışılmadık hareketleri rüyalarında bile peşini bırakmadı. Ertesi gün işe gittiğinde, Serkan'ın daha da ürkütücü hale geldiğini fark etti. Herkes ondan çekinirken, o Elif'e yaklaşmayı sürdürdü ve aralarındaki mesafe giderek azaldı. Bir gün ofiste yalnız kaldıklarında ona doğru adım attı ve "Kedinizin çok hassas olduğunu biliyor musunuz?" dedi. Bu sözler Elif'in tüylerini diken diken etti. O gece Mavi yine huzursuzdu, pencereden dışarı bakarken hırlayıp tüyleri kabardı. Elif artık dayanamayarak kedisini kucakladı ama Mavi ona doğru kaçmaya çalıştı, sanki görünmeyen bir şeyden korkuyordu. İçinde tuhaf bir his belirmeye başladı, sanki Serkan sadece kendisine değil, evine de sızmıştı. Sonunda Elif cesaretini toplayıp Serkan ile yüzleşmeye karar verdi. Ofisteyken ona yaklaşarak, "Seninle ilgili kötü hissettiğim tek ben değilim," dedi ama beklediği gibi karşılık alamadı. Serkan sadece gülümsedi, o soğuk gülümseme her şeyin bittiğinin habercisiydi. Bir sonraki sabah Elif eve döndüğünde kapının açık olduğunu gördü ve içinden korkuyla geçtiği eve adım attı. Mavi tamamen kaybolmuştu, evdeki eşyalar yer değiştirip dağınıklık yaratmıştı. Panikle her yeri aradı ama kedisi yoktu. Bir süre sonra kapının önünde bir not buldu, "Her şey yolunda gidiyor," yazıyordu, altında ise Serkan'ın ismi vardı. Elif o an anladı ki yalnızlığına ek olarak şimdi karanlık bir gölge daha eklenmişti yaşamına, artık ne iş yerinde ne de evinde güvenli hissetmiyordu. Karanlığın içinde kaybolmuş gibi hissederek New York'un kalabalığına geri dönmeyi denedi fakat sanki dünya onun etrafında dönmeyi durdurmuştu ve elinden kayıp giden her şey için sadece izlemekten başka çaresi yoktu.